Efendim efendim aldığımız istihbara göre bir taraftan uzaylı, bir taraftan robotlar saldıracak. İyi o zaman oturmaya devam edelim. Şaka mı yapalım, saldırın. Ee, çok fazla yaralı adamımız var. Bunu ne yapacağız bilmiyoruz. Adamların silahları da dandik. Efendim uzaylılar geliyor. Uzaylılar. Yok bu değil. Uzaylı. Uzaylılar geliyor. Vurun, vurun onları. Vurun lan onları. Vurun lan, vurun lan. Aa bizimki adam, bizim bizimki uçtu. O kadar küçük bir kalemiz var ki hiçbir şey yetmiyor. Şimdi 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 de robotlar geliyormuş lan. Hem de üç tane robot. Yeneriz. Robotlar hala güçlü ve iki tane oldu. Bir tanesi kaldı. Onu da öldürmemiz için şu kapıyı açın. Açıyoruz lan. O, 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 o. Açıyorum lan kapıyı. Geliyorum lan buraya. Gel lan. Aa, aa. Efendim, efendim, aa, efendim öldürüyorlar. İş geldi sanırım. Oo. İş geldi. Git lan, git lan. Git lan buradan. İşte bu yandık. Ama sadece ben yenebildim. Neyse yeni adamlar toplayacağım bari.